Kanka tamam.
Sağlam bütün arabalarımız sağlam
Sağlam sağlam.
Var, köprü başından koşarak gelen var.
ya.
Gelemeyecek. <laughs> Köprünün ta en başında kanka, bak bak gördün mü?
Nerede lan?
Oy! Ananı avradını.
Araba var orada, araba var.
Kanka.
Arabanın lastiklerini alın.
Bir daha vurdum ananı.
Aşama 3 bustanı.
743 metre kanka. Rekor kırdım şu anda.
Ne yaptın hacı?
Kim düştü lan?
Vallahi.
Ha, adam öldü.
Kanka 743 metre.
Helal.
Daha orada araba var ha.
Oğlum yukarıdaki sıkıyor ya.
Yukarısına dikkat edin ha.
Bir araba daha geliyor, bir araba daha geliyor. Abi bu arabayı buradan çekin.
Yok yok.
Bak lastikleri alacak. Bir araba daha geliyor. Toros, kırmızı Toros geliyor.
Tamam.
Kanka şu ağacın arkasına çek. Burada bırak.
Öldü öldü.
Ölü öldü.
Vay. Ya ne yaptık biz ha?
Hacım köprü tutmak böyle işte.
İyiymiş ha bu köprü işi, sevdim.
<laughs>
Aşama 4. Gelen olur mu da?
Ha, hacım olsa da kodum, olmasa da komadım. Gidek hadi. Gidek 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 gidek, sıkıntı.
Hadi gidelim hadi.
5 el altı var mı bunun?
Yok yok.
Ölünün.
7.62'ye ihtiyacı olan bunlardan çeksin ha.
Valla ne varsa alayım ya.
Bunlar.